Merhaba, ben Melik Duyar. Bugün size beni hayatımda çok etkileyen ve sizi de çok etkileyeceğini düşündüğüm bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Umarım gözyaşlarımı tutabilirim. Bir sonbahar sabahı beşinci sınıf öğretmeni Bayan Thompson öğrencilerinin karşısına geldi, onlara baktı ve hepsini aynı derecede çok sevdiğini söyledi. Tabii ki bu bir yalandı. Hiçbir öğretmenin tüm öğrencilerini aynı şekilde sevmesi mümkün değildi. En azından en önden üçüncü sırada sırasına adeta çökmüş gibi oturan küçük öğrenciyi daha az sevmesi için birçok nedeni vardı. Bu öğrencinin adı Teddy Stoddard'tı. Bir önceki yıl bu sınıfı devraldığından beri Bayan Thompson Teddy'yi gözlemiş, onun diğer çocuklarla iyi oynamadığını, giysilerinin devamlı kir içinde ve kendisinin de hep banyo yapması gereken bir halde olduğunu görmüştü. Özet olarak Teddy hiç de sevimli değildi. Bu durum ilk birkaç ayda öyle bir noktaya gelmişti ki, Bayan Thompson onun kağıtlarını büyük kırmızı bir kalemle işaretlemekten, kalın çarpılar koymaktan ve kağıdının üstüne kocaman bir şekilde zayıf yazmaktan zevk alır oldu. Çünkü Teddy asık suratlı ve ters bir çocuktu. Hiç kimsenin de onu memnun etme gibi bir kaygısı yoktu. Çalıştığı okulda Bayan Thompson her öğrencinin geçmişteki kayıtlarını incelemekle de görevlendirilmişti ve en sevdiği öğrencilerinin dosyalarını memnuniyetle önce inceledi. Teddy'nin dosyasını en sona bırakmıştı. Ancak onun dosyasını incelediğinde oldukça şaşırdı. Dosyasında birinci sınıf öğretmeni, Teddy zeki bir çocuk ve her an gülmeye hazır. Ödevlerini düzenli olarak yapıyor ve çok iyi huylu ve arkadaşları onunla olmaktan mutlu diye yazmıştı. İkinci sınıf öğretmeni, Teddy arkadaşları tarafından da çok sevilen mükemmel bir öğrenci. Fakat evde annesinin kanser olduğunu öğrenmesinden sonra oldukça üzgün. Sanırım evdeki yaşamı biraz zorlaştı, diyordu. Üçüncü sınıf öğretmeni şöyle yazmıştı. Teddy hala çalışmaya devam ediyor. Ama annesinin ölümü onun için çok zor oldu. Buna rağmen elinden geleni yapmaya çalışıyor. Babası ise ona yeterince ilgi gösteremiyor. Ve eğer bir şeyler yapılmazsa evdeki olumsuz yaşam onu kötü etkileyecek. Dördüncü sınıf öğretmenine gelince o da Teddy artık çalışmaktan vazgeçti. İçine kapanık ve okula hiç ilgi göstermiyor. Ayrıca hiç arkadaşı da yok. Bazen sınıfta uyuyor. Hep sınıfın gerisinde kalıyor. Kendisi sınıf seviyesi için ciddi bir problem olabilir, demişti.
Bayan Thompson sorunun ne olduğunu çözmüştü ve kendinden utanıyordu. Yılbaşına çok az kalmıştı ama Bayan Thompson, Teddy ile özel olarak ilgilenmeye ve onu teşvik etmek için elinden geleni yapmaya çalıştı. Derken yılbaşı geldi. Tam tatil arifesinde öğrenciler ona güzel kağıtlarla sarılmış, süslü kurdelelerle paketlenmiş yeni yıl hediyeleri getirdiğinde kendisini daha da kötü hissetti. Çünkü Teddy'nin armağanı kahverengi kaba bir kese kağıdına beceriksizce sarılmıştı. Bunu diğer öğrencilerin önünde açmak ona çok acı geldi. Bazı öğrenciler paketten çıkan sahte taşlardan yapılmış, hatta birkaç taşı düşmüş bileziği ve sadece üçte biri dolu olan parfüm şişesini görünce gülmeye başladılar. Fakat öğretmen bileziğin ne kadar zarif olduğunu söyleyerek ve parfümden de birkaç damlayı bileğine damlatarak onların bu gülmelerini bastırdı. O gün okuldan sonra Teddy öğretmeninin yanına gelerek, "Bayan Thompson, bugün bana hep annem gibi koktunuz. Bana onu hatırlattınız," dedi. Çocuklar gittikten sonra öğretmen yaklaşık bir saat kadar ağladı. O günden sonra da çocuklara okuma, yazma ve matematik öğretmekten daha çok onları eğitmeye başladı. Teddy'ye özel bir ilgi gösterdi. Onunla çalışırken çocuğun zekasının tekrar canlandığını hissetti. Ona cesaret verdikçe çocuk gelişiyordu. Yıl sonuna dek ilkokuldan mezun olurken Teddy sınıfın en çalışkan öğrencilerinden biri olmuştu. Öğretmenin "Hepinizi aynı derecede seviyorum" yalanına karşın Teddy onun en sevdiği öğrencisi olmuştu. Bir yıl sonra Bayan Thompson kapısının altında bir not buldu. Not Teddy'den geliyordu. Notta ilkokuldaki en iyi öğretmeninin kendisi olduğunu yazmıştı. Ondan yeni bir not alana kadar tam altı yıl geçti. Notunda liseyi bitirdiğini ve sınıftaki üçüncü en iyi öğrenci olduğunu ve bu kez Bayan Thompson'ın hayatında gördüğü en iyi öğretmeni olduğunu yazıyordu. Dört yıl sonra Teddy'den bir mektup daha geldi. Zamanın onun için çok zor olduğunu, çünkü üniversitede okuduğunu ve üniversitenin şeref listesine girerek mezun olmak için çok çaba sarf etmesi gerektiğini yazıyordu. Ve Bayan Thompson hala onun hayatında tanıdığı en iyi öğretmendi. Daha sonra dört yıl daha geçti ve bir mektup daha geldi. Çok iyi bir dereceyle üniversiteden mezun olduğunu ama eğitimine daha ileri seviyede devam etmek istediğini yazıyordu. Ve hala Bayan Thompson onun tanıdığı ve en çok sevdiği öğretmeniydi. Bu kez mektubun altında imza biraz daha uzundu. Theodore F. Stoddard, tıp doktoru.
Teddy doktor olmuştu. Hikaye burada bitmedi. Bayan Thompson ilkbaharda bir mektup daha aldı. Teddy hayatının kızıyla tanıştığını ve evleneceğini yazmıştı. Babasının birkaç yıl önce öldüğünü, Bayan Thompson'ın düğünde damadın annesi için ayrılan özel yere oturup oturamayacağını soruyordu. Tabii ki oturabilirdi. Tahmin edin ne oldu? Bayan Thompson törene giderken o güne kadar özenle sakladığı Teddy'nin hediyesi o birkaç taşı düşmüş olan bileziği taktı. Ve annesi gibi koktuğunu söylediği parfümden sürmeyi de ihmal etmedi. Bayan Jean Thompson, Teddy'nin hediye ettiği parfümü ilk sürdüğü o eski yılbaşı arifesindeki gibi kokuyordu. Birbirlerini sevgiyle kucaklarlarken Teddy onun kulağına, "Bana inandığınız için çok teşekkürler Bayan Thompson. Kendimi önemli hissetmemi sağladığınız için ve beni böyle değiştirdiğiniz için de," diye fısıldadı. Bayan Thompson gözünde yaşlarla ona şöyle karşılık verdi. "Yanılıyorsun Teddy. Ben değil, sen bana çok şey öğrettin. Seninle karşılaşıncaya kadar ben öğretmenliğin ne olduğunu bilmiyormuşum." Ve hikaye burada bitiyor. Yaşam boyunca yaptığınız veya yapmadığınız şeylerle diğer insanların hayatında neleri değiştirebileceğinizi hiç bilemezsiniz. Lütfen siz de kendi yaşamınızda yaptığınız veya yapmadığınız şeylerle birçok şeyi değiştirebileceğinizi hiç unutmayın.